Merhaba dostlarım. Bugün medikal konuşmayacağım. Bugün Cumhuriyet konuşacağız. Bugün Mustafa Kemal Atatürk konuşacağız. Bugün özgürlük konuşacağız. Bugün 100. yıl Cumhuriyetimizi kutlamayı konuşacağız. Atatürk'ün gençliğe hitabesinde biliyorsunuz ilk cümlesi neydi? Ey Türk gençliği! Birinci vazifem Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Evet arkadaşlar, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe verdiği mesajdaki ilk cümle çok önemli. Bu bilerek, bilinçli bir şekilde verilmiş bir cümle. Demek ki Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin gelecekte nelere dönüşebileceğini gördüğü için bu ilk mesaj olarak bunu vermiştir. Şimdi Cumhuriyet'in 100. yılını kutladığımız şu günlerde çok büyük coşkuyla 100. yılı kutlamayı erişmenin verdiği bir zevkle, bir gururla bunu çok iyi kutlamamız gerekiyor. Cumhuriyet çok önemli. Harbiyelerin marşının da bakın sözleri ne diyor? Kanla, irfanla kurduk biz bir cumhuriyeti. Cehennemler kudursa ölmez bekçileriyiz. Evet arkadaşlar, ben asker geçmişim nedeniyle Cumhuriyeti, Atatürk'ü, memleketi ve çok farklı algılıyorum. Çok farklı değerlendiriyorum. Cumhuriyet bizim için vazgeçilmez. Mustafa Kemal Atatürk bizim için vazgeçilmez bir liderimizdir. İstiklal, barış, ülkemizin cumhuriyeti, bağımsızlığı bizler için olmazsa olmazlarımızdandır. Değerli dostlarım, Cumhuriyeti kutlama etkinliklerimizde lütfen çevrenizdeki herkesle, çevrenizdeki tüm çocuklara, herkese Cumhuriyet'in ne olduğunu anlatalım. Cumhuriyette yaşamanın ne anlama geldiğini anlatalım. Cumhuriyet'in bağımsızlık olduğunu anlatalım. Cumhuriyet'in vazgeçilmez bir özgürlük olduğundan kesinlikle bahsedelim. Yine Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını ve ülkenin bağımsızlığında can vermiş tüm şehitlerimizi burada anıyorum. Hepsinden dualarımızı eksik etmeyelim. Olmazsa olmazımız Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ve İstiklal Marşımızın dizeleriyle bitirmek istiyorum. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdunun üstünde tüten en son ocak. Cumhuriyet ilelebet kalacaktır.